Ha, Simge geliyor abicim, hemen verelim haberi. Ee, Simge Hanım.
Efendim Kemal Bey, buyurun, ne vardı?
Ya daha ne olsun ya? Yarın evleniyorsunuz.
Geri zekalı, odada söyleyecektik amip.
Married, get married, married, so married, so married.
Ran tan tan ran tan tan. Efendim e, Simge Hanım, e, çocuklar e, ciromuzu öğrendi de onun sevincini yaşıyor. Hadi ran tan tan, hep beraber sevinelim. Ran tan tan ran tan tan ran tan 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 tan.
Dön dön dön. Dön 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 orada.
Dön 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 dön. Ee, Simge Hanım, Simge Hanım isterseniz içeri geçelim, ben e, satış raporlarını göstereyim, daha da sevinirim. Buyurun odaya geçelim, odaya geçelim. Yürü lan yürü gerizekalı. Evet, evet sevinme bitti, sevinme bitti, herkes işinin başına. Ferda! Sana da oynama olsun. Geç yerine. Kapı gıcırtısını oynuyorsun. Tip! Dur be lan, dur be. Hayatım sen ne yapıyorsun ya? Ne bu coşku, bir düğün davetiyesi vermedin, bir o kaldı yani. Dur be.
Ay, ay böceğim ne bileyim ben ya, Barış birden böyle müjdeli haberi aniden verince ben çok fena oldum ya. Ay Allah'ım, Allah'ım bu rüya mı? Bu rüya içindeki kendim içindeki. Aa, ay böceğim yani yarın biz şimdi evleniyor muyuz?
Ha, evet evet, memur yarın uygunmuş, ben de öyle yaptım yani.
Ay Kemal nasıl hemencecik hallediverdin ya, şipşak hallettin yani, var süpersin ya. Ay.
Evet evet hayatım, hemen şipşak hallettim, şipşak. <laughs>
Ay, aslında hazırlıklar biraz aceleye gelecek ama. Neyse sen onu da şipşak hallediverirsin canım benim ya. Zibidi Gonzales ya. Tam zibidi ya, zibidi ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Hangi otelin balo salonunda yapacağız?
Balo salonu mu?
Tamam abicim, sen şimdi Simge yenge gibi gelini bulmuşsun. Ondan sonra kalkıp da artık mahalle arasında bir düğün salonunda falan yapacak halin yok değil mi Kemal?
Sus, saçmalama. Bak böceğim sen saçmalıyorsun. Zaten bu Denyo saçmalamaya meyilli. Sen saçmalayınca arkandan böyle geliyor ya. Ne balo salonundan bahsediyorsun sen? Biz babandan gizli evlenmiyor muyuz hayatım?
Ya aa, evet ya, orası da doğru. Neyse artık ne yapalım? Ee, nikah dairesinde nikah memurunun odasında kıyarız.
Evet ben de öyle düşündüm ama adam karton piyer falan yaptırıyormuş. Odayı tadilattaymış yani. Ben de o yüzden dedim ki evde yapalım dedim hani nikah.
Home wedding.
Öyle dedim, adam da tamam olur diye. Yani home wedding, sweet home, sweet home yani.
Yalnız Simge yenge ben şimdi peşin peşin söyleyeyim de bu e, nikah memuruna bahşiş verme işi kız tarafına aitmiş yani, bilmiyorum öyle duydum da.
Aa, ciddi misin?
Barış saçma sapan konuşma.
<laughs> Abicim istersen sen pek karışma Kemal'e. Şimdi Simge yenge ben bu nikah memurunu tanıyorum da kendisi eğer bahşiş falan almazsa nikah kıymayabilir yani, o derece.
Ha Ha. Ya öyle şerefsiz, adi, avantajlı bir adam diyorsun yani.
İstersen elin adamın arkasından öyle çok ileri geri konuşmayalım Kemal.
Aa anladık ya anladık. Veririz adamın bahşişini. Aa, sana mı düştü tasası?
Yok ben şey açısından diyorum Simge yenge. Hani şimdi vermezsin vermezsin ondan sonra uğursuzluk muğursuzluk falan çıkar. O yüzden şimdi geçenlerde benim bir tane bayan arkadaşım vardıydı da. Geçenlerde böyle bir evlenmiş miymiş ney miymiş? Şimdi bu bahşişi az vermiş. Meğer evlendiği adam zaten başka bir kadınla evliymiş.
Ay Kemal ne adamlar varmış duydun mu?
Duydum hayatım, duydum. Duymaz mıyım? Çok iyi duydum hem de. Böyle şerefsiz, böyle adi, böyle amipoğlu amip, hayvanoğlu hayvan adamlar var tabii piyasada yani. Allah korusun yani. Ama Barış'ım sen merak etme. Ee, Simge yengem bahşişi bol tutar. O nikah memuru da aldığı bahşişlerle kendine şöyle janjanlı bir tabut hazırlar ha? Olur değil mi? Ha?
Ha.
Asın.
Ay Barış ya kusura bakma ama yani senin o bayan arkadaşın çok salakmış. Acayip idiotmuş yani gerçekten. Yani var ya insan evleneceği adamın evli olup olmadığını anlamaz mı ya, anlamaz mı? <laughs> Ben var ya adamın gözüne bir bakarım, bir bakarım şakadanak anlayıveririm. Kemal otur bakayım. Senin de bir gözlerine bakacağım. Otur bakayım, otur otur otur. Bak bakayım bana gözlerine. Heh.
Hayatım nereden çıkardın şimdi bunu? Vallahi billahi çocukluğuma döndüm. Annem de böyle yapıyordu. Neredesin ya?
Ay şaka yapıyorum böceğim ya, şaka yapıyorum. Seni test etmeme gerek yok. Ya senin gibi böyle sabit gelirli bir insanın benim gibi üst düzeyden bir gelin bulması zaten inanılmaz bir olay. Benden başkasını nasıl bulacaksın ya? Benden daha iyisini ya. Deli misin nesin ya?
Tabii, tabii.
Neyse ben gidiyorum. Tuti'ye müjdeli haberi veriyorum. Hazırlık mazırlık yap. Ay, ay yarına gelinliğim yetişir mi benim acaba ya?
Ee, bebeğim bence sen şey yap, gelinlik falan değil de hani böyle sade, hoş bir kıyafet ayarlarsan daha iyi olur gibime geliyor yani.
Ya üf, zaten sipariş gelinlik yetişmez, olmadı. Güzel bir elbise bulurum. Uygun da bir duvak falan öyle hallederiz. Ne yapalım yani?
Yani, yani.
Gideyim ben. Böceğim.
Ha.
Bu arada yarın akşamı, yarın geceyi dört gözle bekliyorum.
Ha ben de, ben de. <laughs>
Kaç aydır benden kaçıyorsun, yarın gece kaçamayacaksın. Do, re, mi, fa, fenk, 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 fenk. Do, re, mi, fa, fenk, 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 fenk. Oh! Heyecanlıyım.
Tabii, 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 tabii.
Heyecanlıyım.
Ha.
Akşam zelzele var Kemal. Çok çok.
İndirin kapıyı hayvan. Ne biçim konuşuyorsun?
Ay, pardon abicim. Biraz amacımı açtım galiba. Heyecan şu fa falan deyince böyle.
Lan oğlum bir git vallahi bak şimdi.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.